Az önceki ikinci dersin kaydını yapmamışım. YouTube'a yükleyemeyeceğim, yükleyemeyeceğim o yüzden. Birinci dersi yükledim. İkinci ders kaldı. Bakalım on yedi sıfır üçe kadar katılımcı sayımız, evet, artmadı. Başlayalım. Ece Nur. İki, iki tane nokta koydum bize. Tamam. Ee, örnek yirmi ikiyi şöyle bir görelim nasılmış. Yazıyor mu? Tamam. K, e, K kümesi verilmiş elemanları sıfır, üç, dört, altı, yedi ve dokuz. Bu kümenin elemanlarını kullanarak üç basamaklı en az iki basamağındaki rakam aynı olan, yine az önce ilk e, gündüzkü dersimizde vardı bu, olan kaç doğal sayı
Evet.
Tamamında rakamları farklı.
yazılabilir? Şimdi üç basamaklı sayıların olacakları neydi?
Tamamında
Ya bir basamağı aynı, ki zaten buna böyle demek olmaz. Onun rakamları farklı demek aslında bu.
Hmm.
Rakamları farklı. Ya iki basamağı aynı
Olmaz.
ya da üç basamağı aynı.
Aynı.
Yani üç basamağı ne? Üçü de aynı sayı olacak. Bu üç ihtimalden bakalım bizden hangisini istiyor? En az iki basamak demiş. Yani iki basamağı aynı kabul. Üç basamağı aynı da kabul ediyor. Şunu istemiyor. Bir basamağı, yani rakamları farklıyı istemiyor. E, rakamları farklıyı bulmak çok kolay zaten benim için. O halde tamamını bulup
Hı hı.
tamamını bulup istenmeyenleri çıkarırsam, yani ters mantık ile bulursam soruyu daha hızlı olacağım gibi geliyor. Öyleyse bakalım, şöyle sayfayı kaydırayım. Tamamını bulmak demek yani rakamlarla alakalı hiçbir şart olmadan üç basamaklı bütün sayıları bulmak demektir. Bakalım tamamı, şöyle önce e, problemdeki çözüm adımlarımızı yazalım. Tamamını bulacağım ve bundan rakamları farklıyı çıkaracağım.
Farklı olanını çıkaracağız.
Hı hı.
Evet, işlem adımım belli oldu.
Tek tamam.
Tamamı için üç kutu oluşturayım.
Ee, sıfır olduğu için tabii burada rakam sayısı azalıyor.
Üç tane oldu.
Kaç olur? iki, dört, beş tane değil mi? Hepsini.
Beş hocam.
Beş, altı, altı.
Bunların ama diğerlerinin
Beş, altı.
Altı altı.
hepsini yazabiliyoruz.
Seksen.
Yani otuz altı çarpı beşten yüz seksen tane sayı oldu. Belli oldu orada. Rakamları farklı dediği için de üç kutumuzda bir de bunu bulalım.
Beş.
Beş, beş, dört.
Beş, beş, dört.
Beş beş dört.
beş, beş, dört değil mi? Şurada sıfır olmadığı için beş tane.
Evet.
Burada sıfır da geldiği için yine beş oldu. Normalde altı taneydi. Bir azaldığı için beşe düştü. Ve dörde düştü.
Dört.
Bu durumda yüz sekseni zaten söylemiştik az önce. yüz seksen tane sayıdan bakalım ne kadarı istenmeyen sayıymış. beş, beş ne yapar? yüz yapar çarparsak.
Yüz. Yüz hocam.
Evet, seksen tanesi demek ki benim işime yarayan, yani benim sorunun istediği özellikleri sağlayan sayılarmış.
Ben tamam.
Bu seksen tane sayının içinde neler var? üç basamağı aynı olan da var. iki basamağı aynı olan da var.
İki basamak.
Kimin kaç tane olduğunu bilmiyoruz ama istesek onu da bulabilirdik. Şu an seksen taneyi bulduk. En az dediği zaman, en çok dediği zaman istediği şeyler birden fazla olabilir gençler. Çünkü bize sınır belirtiyor. O sınıra göre ayarlamamız lazım. En çok iki deseydi iki ve bir bakacaktık. Ama en az iki deyince ikiden daha az olanları alamıyoruz. iki ve daha fazlasına baktık. Geçiyorum şimdi bu soruyu da. Örnek yirmi üç. Her biri özdeş. Özdeş matematikte bu konularda çok önemli bir yer teşkil eder. Özdeş olduğunu altını çizelim. beş kırmızı ve sekiz mavi toptan en az bir tanesi kaç değişik şekilde seçilebilir? Burada tabii e, top sayısı biraz fazla. O yüzden daha basit bir örnekle ben size bunu göstereyim. Bu sorunun mantığını biraz daha iyi anlayın. Yeni bir soru sayfa açayım önce. Çok fazla var burada sayılar, o yüzden saymak zor olacak ama mesela iki kırmızı olsun. üç tane de mavi top olduğunu varsayalım. Yine en az bir mi demişti? En az bir.
Evet.
En az bir top seçmek şartıyla kaç farklı seçim yapabilirim? Şimdi gençler, özdeşlik olduğu an özdeşlik olduğu an sesim bana geri mi geliyor? Ilgından geliyor galiba. Yarından mı? Sesim geri geliyor, şey oluyor, ben de bir ses yapıyor sandım. Özdeşlik olduğu an şöyle düşüneceksiniz. Bakın normalde farklı toplar olsa kırmızı top K bir, K iki derim. K biri almam başka, K iki almam başkadır. Burada farklı durumlar oluşuyor. Ama özdeş olduğu an bunların ikisi de K gibi düşüneceksiniz. Hangi K'yı aldığım hiç önemli değil.
O yüzden burada da önemli olan ne oluyor? Kaç tane aldığım oluyor. Yani kaç tane kırmızı top aldığım. Bir tane mi, iki tane mi veya hiç almadım mı? İşte onlar önemli. Özdeşliklerde durum böyle. Kimi aldığın değil, kaç tane aldığın önemlidir. Çünkü hepsi özdeş ya. Kırmızı toplardan rastgele birini seçsen öteki topu almadın diye demezler kimse. Çünkü hepsi aynı top. O yüzden bir tane aldıysan bir tane almışsındır. İki tane almışsan iki tane. Yani sayısı önemlidir. Şimdi o zaman o bilgiye göre bir bakalım burada iki kırmızı üç mavi varken ne olacak bir görelim. Normalde kısa yolunu yapacağız ama önce uzun yolla bir göstereyim ben. Sonra kısa yol mantığını da göreceksiniz. En az bir dediğine göre ben sıfır top seçemem. Değil mi? Sıfır top seçme imkanım yok. O halde bir top seçtiğimi düşünelim. Bu bir top kaç farklı şekilde olabilir?
İki de
Bir kırmızı seçebilirim. Değil mi? Bir tane kırmızı veya bir tane mavi seçebilirim. Başka şansım var mı?
Yok.
Bakın aralarında virgül koydum. Bunlar farklı durumlar. Veya var aralarında. Yani bir kırmızı bitti, bir mavi. Ne yap? Toplam iki şekil oldu. Peki iki top seçseydim. Seçtiğim top sayısı iki olsaydı. Bakalım seçeneklerim ne olurdu?
Kırmızı.
Bir, bir dakika. İki kırmızıya başlayayım önce. Şey, belli bir kurala göre gidelim. İki kırmızı seçebilirdim değil mi komple?
Evet.
Bu bakın şu an bitti olay. Peki bir kırmızı bir mavi seçsem de olur muydu böyle bir seçim?
Bir kırmızı mavi. Evet.
Ve iki mavi de seçsem olurdu. Şu an kaç seçim oldu?
Üç.
Üç şekil oldu şu an. Üç şekilde oldu bu. Yani bir topu iki şekilde, iki topu üç şekilde seçtim. Şimdi bir de üç top seç, seçseyim. Çünkü en az bir dediği için birden fazla bütün ihtimaller düşüneceğiz. üç top seçtiğim varsayalım. Ee, üç topta tabii kırmızının sayısı iki tane olduğu için üç tane seçemiyoruz. Mecburen iki kırmızı en fazla alacağımız için önce kırmızıları fazla yapalım. iki kırmızı bir mavi alabilirim.
İki kırmızı bir mavi.
Kırmızıları azalta azalta gidiyorum ki belli bir e, mantık olsun, ona göre hiç unutmayalım hiçbirini. Bir, bir kırmızı seçersem iki mavi olabilirdi.
İki mavi.
Hiç kırmızı seçmezsem üç mavi seçme şansım var. Çünkü mavi sayısı yeterli. Şu an kaç tane oldu? Bu da üç şekilde oldu.
Üç şekilde.
Peki dört top seçebilir miyim? Çünkü yeteri kadar top var. dört tane seçebilirim. dört top. iki kırmızıdan fazla olmadığı için iki kırmızı mecbur. Ama yanına iki mavi gelmesi gerekiyor bu sefer. Kırmızı sayısını biraz azaltırsam, yani bir kırmızı olursa üç mavi ve komple dört mavi seçme imkanım olmadığı için bu da bitti.
Bir kırmızı, üç mavi.
O halde virgül koymayalım. Kaç şekil oldu buradan da?
Bu şekilde.
iki şekil oldu.
İki.
Ve en fazla zaten seçeceğim top beş olduğu için beş top da seçeyim. altı ihtimal yok zaten. O sıfır. beş ve üzerindekileri yazmayacağız. beş top için zaten tek seçeneğim var. Nedir?
Evet, şunu yanlış yazdım. iki kırmızı, üç mavi. Çünkü başka ihtimal yok. Bu da bir şekilmiş. İşte bunların hepsi olabileceği için bir toplayalım bakalım kaç farklı şekilde seçebiliyormuşum. iki, on bir mi çıktı? Evet, on bir doğru. on bir farklı şekilde seçilebiliyormuş. Gelelim bunun daha kısa bir yoluna. Şimdi burada yapacağımız şey şu gençler. Kırmızı seçme yolları için K bir kutu oluşturdum. Mavi seçme yolları için de aslında burada yollar derken seçebileceğim sayı adedi aslında bahsediyorum. Kırmızı seçme ve mavi seçme için iki kutu oluşturdum. Kırmızıyı kaç farklı şekilde seçebilirim? Sadece sayısı önemli ya bizim için. Sayısına dikkat etmeniz lazım. Sıfır tane seçebilir miyim?
Hayır.
Hayır.
Yok, biz onu alalım çünkü mavi seçilme ihtimali var, o açıdan diyorum. Sıfır tane seçebilirim değil mi? Bir tane alabilirim.
Bir tane
İki tane alabilirim. Başka alabilir miyim?
alamıyorum.
O halde kaç farklı yol varmış kırmızı için?
Üç,
üç. Mavi için kaç yol var bakalım? sıfır, bir, iki, üç tane alabilirim değil mi?
Sıfır, bir, iki,
üç, dört tane.
Bu da dört farklı yolda seçiliyor.
dört. Dört tane.
üç kere dört ne yaptı?
On iki.
on iki. Biz on bir bulduk. Niye acaba şu an fazla çıktı?
Hocam çünkü ikisinde de sıfır var ya. İkisinden de seçme hakkımız yok.
Evet, bravo. İkisinin de hiç alınmadığı durum istenmediği için gençler o bir durumu, yani sıfır sıfır alma durumunu iptal edersek on iki eksi birden on bir farklı şekilde seçileceğini böyle bulabiliriz. Burada anlaşılmayan bir yer var mı?
Yok hocam.
Şimdi o zaman diğer soruyu size çözdüreceğim, o yüzden açıyorum.
Tamam.
Hadi bakalım diğer soruyu siz bir uğraşın, biraz bekleyeyim ben. İkinci yola çözerek çok hızlı çözebilirsiniz.
Hocam elli üç mü?
elli üç diyen elli üç diyen var.
Evet hocam, elli üç.
Bakalım not alalım, unutmayalım. Başka cevap olan. Kırmızı beş tane, mavi sekiz tane. Çözen varsa biraz bekleyeyim, yoksa beklemeyeceğim.
elli üç hocam doğru. elli üç.
elli üç bulan bayağı oldu. elli üç doğru gençler. Hemen bakalım yine kırmızı için kutumuz. Mavi için kutumuz olsun. beş kırmızı olduğu için bir de hiç seçme, seçmediğini düşünürsek altı farklı yolla seçebilir. Aslında burada altı farklı yoldan kasıt altı farklı sayıda seçebilir.
Altı.
Çünkü özdeş olduğu için şekilde, e, toplar arasında hiçbir fark yok. Sadece sayısı etkiliyor bizim için. Maviye geldiğimizde de bir tane boşluk düşünürsek dokuz tane değil mi?
Dokuz.
dokuz farklı seçilebilir.
Evet.
Normalde biz bunu
elli dört, elli yedi.
elli dört.
elli dört farklı seçebilirmişiz değil mi?
Birden elli.
Ama en az bir demeseydi elli dört diyecektik. Ama sıfırı iptal edeceğiz. Yani sıfır sıfır durumunu İptal edeceğiz. Yani ikisinde de sıfır seçildiğini düşüneceğiz. sıfır tane aldım. İptal edilirse elli dört, o bir durum olduğu için elli dört eksi birden elli üç farklı, yani değişik biçimde seçildi.
Hocam en az bir demeseydi elli dört mü olacaktı?
Evet, en az bir diye bir şart koşmasaydı elli dörttü. Çünkü bunu elli dört farklı biçimde seçebilirdik. Şart olmadığı için.
Hocam en az iki falan deseydi.
En az iki deseydi o zaman şeyi de iptal edecektik. iki tane seçmiştik ya.
İki çıkaracak.
Az önce mesela şurada örnekte göstereyim. En az bu soruda en az iki deseydi şu da iptal edecek. Yani üçü de çıkaracaktık. Ha pardon, en az iki mi demişti? En az iki dediyse şu iptal edecek. bir. bir top iptal edilecek. sıfır iptal edilecek. Yani iki, bir, üç. üç çıkarmak gerekecek on ikiden. O zaman cevap dokuz olurdu bu soru için. Peki diğer soruda ne olacak? Diğer soruda biraz uğraşırdık. Çünkü sayısı artıyor. O biraz uğraştırabilirdi. Siz kendiniz uğraşın, düşünün bakalım ne çıkacakmış söyleyin. Geçelim biz de bu arada yirmi dördüncü soruya. A kümesi verilmiş. Bunun elemanlarıyla ilk dört rakamı ve son dört rakamı aynı olan sırasıyla. Yani sekiz tane sayı olacakmış, tamam. sekiz basamaklı kaç sayı yazılabilir? sekiz kutu oluşturalım. Önce ikiye bölelim. Sonra bu dörde bölünsün. Bir daha ikiye böldüğümüzde sekiz kutu oluşmuştur. Diyor ki şunlarla şunlar aynı şey olsun diyor. E o zaman benim için sıkıntı olmaz. Ben zaten gerekeni yaparım. Kaç çıkacağını sayılar belirleyecektir. İlk dört veya son dörtten hangisini başlayabilirsiniz, başlarsanız başlayın. Çok önemli değil. Zaten sıfırda olmadığı için bizi karıştıracak bir sayı da yok. Tek şartı sekiz basamak olması. Bir de ilk dört ile son dörtün aynı olması. İlk dördü bulalım bakalım. İlk dördün şurasına mesela
Beş.
kaç sayı koyabilirim?
Beş.
beş. Peki ikinciye
Bir.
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 niye bir?
Bir.
Şuraya.
Dört, dört.
Aynı.
Şuradan bahsediyorum.
Dört.
Hayır.
Bir. Aynı olması gerekiyor.
Bakın bir şurası.
Tam aynı diyebilir.
Hayır, ilk dört ve son dördün aynı olması gerektiği için sadece sonundaki dört basamak bir olacak.
Bir, bir şurası bakın. Bir bu yazdığım yer. Çünkü bununla bu aynı. İlk dörtteki ilk, ilk kısımlar. İkinciler de aynı olacak. Şöyle. Tamam mı? Oralar öyle. Yani şeyde hala e, serbestiz. Bak bunun burada hala serbestiz. Burada kaç olacak peki?
Bir.
Dört.
Beş.
dört mü beş mi?
Beş.
Dört.
Hocam. Beş.
Dört.
Beş.
beş. Çünkü rakamları farklı dememiş. O yüzden yine beş.
Evet.
Burada yine beş ve yine beş.
Evet, beş. Beş. Bu da beş.
Artık burada ne oldu? Bu ilk rakamla aynı olduğu için bir tane, başka şansım yok.
Diğer Bir.
Bu ikinciyle aynı olduğu için bunun da başka şansı yok. Bu da üçüncüyle aynı olduğu için başka şansı yok.
Bir.
Ve bu da dördüncüyle aynı olduğu için başka şansı yok.
Görüldüğü üzere
altı yüz yirmi beş mi?
evet beş üzeri dört ya da altı yüz yirmi beş farklı sayı yazılabilirmiş sekiz basamaklı olan. Aslında burada beş basamak şey, e, düzeltiyorum. sekiz basamak işin esprisi. Normalde dört basamaklı sayı sormuş bize. Diğer iki basamak bunun aynısı olduğu için çok da bir özelliği yok. Şimdi örneklerimiz bitti gençler. yirmi dört tane sormuştum. Ee, şimdi, e, bununla alakalı seri bir şekilde örnek sorular hazırladım ben. Birinci kısmı burada derste çözelim. iki üçü ben size ödev olarak atacağım. Toplam sekiz artı sekiz on altı soru olacak ama burada biraz daha fazla olabilir belki. Benim burada çözeceğimizde. Konunun artık en başından olacağı için gençler daha basit düşüneceğiniz sorular gelecektir. Bazı soruları çok hızlı çözebiliriz. Şöyle ilk soruyu açtım.
Yok, tamam.
Biraz bekleyeyim size uğraşın diye. İşlemin sayısal sonucu önemli değil. Şu çarpı şu deseniz de doğru sayarım ben.
yirmi beş çarpı dört.
Çarpı yirmi dört.
Altı yüz.
altı yüz aynen Bursa.
altı yüz hocam.
Altı yüz.
Altı yüz olacak.
Altı yüz.
yirmi beş çarpı yirmi dört.
yirmi beş çarpı
Pardon, telefon çaldı. Bakayım sıkıntı oldu mu? Hı. Ee, yirmi beş çarpı yirmi dört diyenler doğru dedi. Çünkü burada kaç aşamalı seçim yapılacak?
iki.
iki. Birinci kutu kaptan için, ikinci kutuda evet bravo.
İki. Bir kaptan bir kaptan yardımcısı.
Kaptan kaç farklı şekilde seçiliyordu?
Beş.
yirmi beş.
yirmi beş kişiden herhangi birini seçebiliyorum.
yirmi beş, yirmi dört,
Yardımcı da aynı kişi olamayacağı için yirmi dört
yirmi dört,
Dört.
kalan yirmi dört kişiden biri. Bunu çarpınca altı yüz yapıyormuş.
Altı yüz.
altı yüz.
B diyenler doğru dedi. Geçiyorum gençler. Var mı soracağınız bir şey?
Hayır.
Yok hocam.
Hayır.
Artık tabi bu sorular sizin için çok kolay gelmeye başladı.
Evet hocam geçin.
Çünkü epeydir üzerinde duruyoruz. Hemen yapıyorsunuz gördüğünüz gibi. Gelelim ikinci soruya. Ben okumayayım, siz okuyun kendiniz. Sessiz şekilde.
Nerede?
Bursa. otuz.
Var mı bulan?
Hocam yedi yüz yirmi buldum.
yedi yüz yirmi olabilir bakalım.
yedi yüz yirmi evet hocam ben de.
yedi yüz yirmi.
Burada kaç kutu yapmamız lazım kutuyla çözmek isteseydik?
beş.
beş mi altı mı?
beş.
Beş.
Bakalım bir, iki, üç, dört. Evet, beş kutu diyenler doğru dedi. Burada her bir arabanın park yerine yerleşmesi için beş kutu oluşturduk beş araba için. Birinci araba için kaç farklı park yeri vardır?
Altı,
Evet, altı tane, hepsi boş olduğu için altısını da gele-, gelebilir. İkinci araba için,
beş,
Altı.
şimdi gençler sorunun mantığı gereği park yerine birden fazla araba park edemediği için mecburen burada altı demeyeceğiz, beş diyeceğiz. Orada artık sorunun mantığını düşünmemiz lazım.
Birer birer düşüyor. Altı.
Evet, azalması lazım mecburen. Burada her park yerine en az bir araba park edecek diye bir şey şart koşmasına gerek yok.
dört,
Zaten onu biz anlayabiliyoruz. En fazla bir araba park edebiliyor çünkü. altı, beş, sonra kalana dört, sonrakine üç ve en son kanala iki. Tabii bir tane park yerinin hep boş kaldığını onu görebiliyorsunuz zaten mantıken de ama o önemli değil bizim için. Sonuçta seçeneklerimiz bunlar ve yedi yüz yirmi cevabı burada çıkıyordur. Doğru cevap. Soracağın soru yoksa geçiyorum.
Geçin hocam.
Üçüncü soruya geldim. Hadi bakalım bunu yapın.
hmm.
üç yüz kırk üç sanırım. Ben de buldum.
üç yüz kırk üç.
Evet, üç yüz kırk üç,
Evet, bakalım öyle mi? üç yüz kırk üçü. Ee, üç basamaklı demiş. Başka da bir şart yok. üç kutu oluşturalım.
Evet.
yedi,
Birinci basamak için kaç seçeneğim var?
Yedi.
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 İkincisi için
Yedi.
Yedi.
ve üçüncüsü
Yedi.
Yedi.
için yedi.
Yedi.
Yani doğru. yedi yüz üçten üç yüz kırk üç yapacaktır. Bravo. Soru dörde bakalım.
aa,
Yüz yirmi.
Evet, yüz yirmi Ceyhan.
Olabilir. Şıklarda var. Bakalım.
Evet hocam, yüz yirmi olacak.
Evet hocam.
Evet, yüz yirmi.
Altı, beş, dört.
Çarpı dörtten.
Buradaki diğer sorudan farkı ne bunun? Rakamların farklı olması sadece değil mi?
Rakamları farklı.
Tek
Rakamları farklı.
Rakamlar farklı.
farkı bu. O zaman yine üç basamak olduğu için üç kutu oluşturalım. Ee, kaç sayı var
Birinciye altı geliyor.
Altı.
eleman?
Altı, beş, dört.
altı mı?
Beş.
Altı, beş, dört.
İkinciye beş kaldı.
dört.
Üçüncüye dört kaldı.
yüz yirmi.
Doğru. Bunları çarptığımızda yüz yirmi farklı yolla, yani yüz yirmi sayı yazılabiliyormuş. Buna geçiyorum gençler. Var mı soracağı olan?
Yok hocam.
Soru beş.
Sıfır, evet. Tamam.
Kişi
Otuz altı.
Olabilir. Şıklarda var. Ben de şöyle hazırlayayım.
Kırk sekiz.
otuz altı cevap.
Burada şunu gördük mü gençler? Ee, sıfır her, her iki basamağı da ilgilendiriyor. O yüzden bu soruyu tek seferde çözersek hata yapabiliriz. İki kısımda çözmemiz lazım.
İki durum.
İki durumu çözeceğiz değil mi? Doğru. Yani birinci durum şurası sıfır varken,
Sıfır ve beş.
Bir de sıfır var benim.
sıfır burada varken düşünelim. Bir de
Beş.
sıfır burada yokken, yani sıfır yokken zaten beş geliyor.
Sıfır beş var.
beş varken düşünelim. sıfır varken burası bir ihtimal olduğu gözüküyor zaten. Tek sayımız var. Peki yüzler basamağına, yani buraya kimler yazabiliriz görelim.
Beş.
Bir,
Beş.
Beş.
sıfır haricinde zaten sıfırı yazmıştım da geriye kalan beş rakamın hepsi yazılabilirdi. Hakikaten de öyle.
dört,
bir, iki, üç, dört, beş. Geriye kalan şuraya.
Dört.
dört.
Burada tabi rakamları farklı olduğunu söylemedim ama rakamları farklı siz okudunuz zaten. Rakamları farklı olmasaydı böyle yapmaya gerek kalmazdı da. Rakamları farklı dediği an buna dikkat etmek lazım. Şimdi ne kaldı geriye? Bunlardan birini kullandım. O halde dört tane mi kaldı?
Evet.
Yani yirmi tane sonu sıfırla biten beşe bölünen sayı varmış.
Yirmi.
Hocam ama ortaya e, sıfır da gelmiyor yani beş tane olmak zorunda değil mi?
Yok, sıfırı kullandım ya. Artık sıfırın yeri garanti belli oldu.
Sıfır en sonunda kullandık.
Bir
O yüzden sıfırı başka yere koyamıyorum. Gelelim beşe. Şimdi beş olsaydı birler basamağında yine bir ihtimal var. Bu durumda
Bir durum.
dört, dört,
e, buraya kimleri yazabilirim? Şimdi elemanlar kalanlar şunlar. sıfır var, bir var, iki var, üç var, dört var. sıfırı zaten yazamayacağım için o gitti.
Bir olmaz.
dört,
dört tane kaldı gördüğünüz üzere. dördünü yazabilirim.
Dört tane.
dört tane.
Çarpma yoluyla
Buraya yine dört değil mi? Çünkü sıfır da olduğu için
Sıfır,
Denizli.
normalde mesela iki yazdığım varsayın. iki gitti ama onun yerine sıfır geldiği için hala dört tane yazabiliyorum. on altı yapar.
otuz altı.
Sonu beş ile biten on altı tane. Sonu sıfır ile biten yirmi tane. Toplam otuz altı tane sayı yazılabiliyormuş.
Otuz altı.
beş dakika uyarısı geldi. Biz daha bir soru daha çözeriz bunu bitinceye kadar.
Çözeriz hocam.
Tabii.
Çözeriz hocam.
Soru altıya bakalım.
Aa, evet.
sekiz yüz kırk.
Olabilir. Şıklarda var. Bakalım.
Tamam.
sekiz yüz kırk hocam.
Evet hocam, sekiz yüz kırk.
Hemen çözelim o zaman. Zaten zamanımız da bitmesin.
sekiz yüz kırk, sekiz yüz aynen.
Bari çözmeye başlayalım. Burada gençler kaç kutu yapmam lazım?
dört.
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 Bu kutular neyi temsil ediyor?
Güvenlik görevlisi.
Güvenlik.
Güvenlik görevlisi.
Her evet her güvenlik görevlisinin katlara yerleşme durumunu temsil ediyor.
Güvenlik görevlisi.
Dikkat edin, yedi yaparsanız olmaz. Çünkü katlara ne olacağını tam ayarlayamayız. En fazla bir güvenlik görevlisi gelmiş. Bunu tabii burada demesi lazım. Çünkü otomobildeki park yeri gibi bunu mantıken yanlış anlayabilirdik. Çünkü bir kata birden fazla güvenlik görevlisi olabilir. O yüzden bunu demeseydi ona göre çözecektik. Fakat dediği için bir katta en fazla bir güvenlik görevlisi olacak. Şimdi birinci güvenlik görevlisi, birinci G, ikinci güvenlik görevlisi, üçüncü G ve dördüncü G diyelim.
yedi.
Birinci güvenlik görevlisi için kaç farklı seçenek vardır?
yedi.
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 yedi. Çünkü yedi katın hepsine geçebilir.
dört.
İkinci güvenlik görevlisi için
altı.
altı.
artık ne oldu? Katlardan biri dolduğu için altı tane kat var.
altı, beş, dört.
Ve üçüncü güvenlik görevlisi
beş,
beş.
beş.
beş, dört. dört.
dört.
Zaten olayı bir kere yakalayınca gerisinin azalarak gittiğini de hemen görebiliyorsunuz. yedi, altı, beş, dördün çarpımı kaç çıktı?
sekiz yüz. sekiz yüz
kırk.
yirmi,
sekiz yüz kırk üç.
yüz yirmi, sekiz yüz kırk değil mi?
sekiz yüz kırk.
on iki çarpı evet yediden sekiz yüz kırk doğru. sekiz yüz kırk farklı şekilde oluyormuş. Vaktimiz var gibi sanki. Bir soru daha mesela göstereyim.
Hı hı.
Zaman yeterse kapansın, önemli değil. Diğer ders zaten buradan devam edeceğiz.
Evet. Tek.
Bulan varsa söyler.
altmış.
altmış şıklarda var. Bakalım görelim. Burak U çözmeye başladı bile. Çöz hadi Burak. Zaman geçmeden bitir bakalım. Burak çözebilirsin. Devam et.
Yok hocam, çözemedim.
Ha öyle mi? Bakalım zaman yetmezse gençler diğer ders devam edeceğim ama başlayayım şöyle bir. Tek sayı dediği için e, sıfırla işimiz yok. O yüzden çok da e, sıkıntı değil herhalde.
altmış evet.
Rakamları farklı demiş ama e, herhalde sıkıntı olmayacak çünkü sıfır olmuyor sağda zaten. Birler basamağına kimler gelebilir? üç, beş,
Sıfır, üç, beş, yedi. yedi.
başka yok değil mi? Yanlış olmasın.
Yok.
Bu zaten bulunur. Diğerlerini bulabiliriz. O halde başlıyorum çözmeye. Tek adımda çözeceğiz bunu. Kaç seçeneğim var o zaman birler basamağı için?
Hocam.
üç.
Üç.
Yüzler basamağı için
Hepsi gel yok, sıfır hariç.
sıfır hariç bir de e, üç, beş, yediden birini kullandık ya.
Dört. Yani bütün sayılardan bir tanesi hariç.
O yüzden ne oldu? üç, beş, yediden birini kullandığımız varsaydık azaldı.
Dört. Dört.
beşti dörde düştü. sıfır da olmadığı için hala dört. Yani dört seçeneğim var. Peki burası için orta, e, onlar basamağı için
Dört. Dört.
normalde bir, iki, üç, dört, beş, altı sayı vardı değil mi?
Dört hocam.
Birini burada kullandım. Birini de burada kullandım.
Sıfır da var.
Artık dört sayı kaldı. Yani yine sıfır da olduğu için dört oldu. dört, on altı, kırk sekiz farklı tek doğal sayı yazılabiliyormuş. Evet, zamanımız yetişti. Her an kapanabilir. Sorusu olan varsa bekliyorum. Diğerleri çıkabilir. on yedi kırkta görüşmek üzere. Sorusu olan yok galiba. Ben de kapatıyorum.